Baba gel, gel, gel yanıma gel. Zeki, istediğin her şeyi sorabilirsin.
Ha, imsak vakti ne zaman Zeki?
Ya babiş saçmalama, yazman lazım. İmsak vakti falan değil. Bilgisayarlarla ilgili. Mesela diyor ki Photoshop kullanıyor musun?
Ha, Zeki selamun aleyküm.
Sence nasılım? Umarım beklediğinden zeki çıkarım. Ne iş yapıyorsun?
İyi vallahi çalışmıyorum şu an ya. İnşaattan attılar beni, serbest meslek.
Oho, seninki en güzeli. Serbest serbest takılıyorum.
Ha vallahi sen nasılsın? Nerelisin? Neredesin?
Gelelim asıl konuya.
Heh.
Bilgisayardan ne kadar anlıyorsun? Az, biraz mı? Orta karar mı? Uzman mı yoksa?
Ben uzmanım ya valla. Ben dağdayken bordo bereliyken bilgisayarlarla şey yaptım ben.
Oo diyorsun.
He.
Havalıymış.
Sağ olasın.
Yeni bilgisayarında neler yapmak istediğini bana kısaca yazabilir misin?
Vallahi daha çok böyle belgesel, daha çok yani...
Bilgisayarı dizine koyup dizi mi izleyeceksin? <laughs> Espriler oluyor. Güzel. Bana şunu söyleyebilir misin? Ekran kartı konusunda marka ya da chipset tercihin var mı?
Yani bir şey tercihim yok ama siz bilirsiniz. Yok, hayır.
İşlemci tercihinizi öğrenebilir miyim? Intel Core i7, 5, Intel Core i3 ya da başka?
Interpol, Interpol! Evet. Interpol, Interpol, Interpol.
Konuyu dağıtmayalım.
Tamam.
İşlemci tercihinizi öğrenebilir miyim? Bıyıklarımı mı almaya çalışıyorsun?
Ulan yok lan şerefsiz, bir şey yapmadım, elimdeydi.
İşlemci tercihinizi öğrenebilir miyim? Söyle bakalım, bilgisayarda yeni çıkan oyunları oynayacak mısın?
Evet.
Heh, bir oyun sever daha yakaladım.
Sağ ol.
Şimdi açık açık söyle. Bilgisayarda en çok hangi oyunlar oynuyorsun? Militeride yoğunluk olacak.
Aha.
Poçinki'ye in. Daha iyi olur.
Çok iyi. Ha.
Ah Poçinki ah.
Ah, ah. Nereye, oralı mısın sen? Vay vay, nasıl özlemiş orayı.
Kaç gigabayt olsun? Evet, geldik bu keyifli sohbetin sonuna. Ben senin söylediklerini ölçtüm, biçtim, tarttım ve bilgisayarların karşında.
Heh. Nerede?
Ta ta tan!
Sağ olasın, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olasın, vallahi ne kadar uygun bilgisayarlar verdi ha. Sağ ol.